Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BİM'den alınan Tv arkası RGB led aydınlatmayı tanıtacağım arkadaşlar. Kendi odamda kullandığım şöyle bir televizyon vardı. Televizyonun arka tarafına yaptım. Şöyle de görüntüsü var arkadaşlar. Kutumuz bu. Yaklaşık 160 liraya aldık bu ürünü. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Şöyle görün arkadaşlar. Ürünümüz güzel. Böyle montajını yaptım. Bir adet kumandası var arkadaşlar. Şöyle bağlantılarını göstereyim. Evet, burası sevmediğim bir yer. Çünkü yapışkanı yapışmıyor. Yani bazı yerler yapışıyor, bazı yerler yapışmıyor. Gücü USB'den alıyor arkadaşlar. Ben direkt laptopuma taktım. Direkt televizyona da takabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle bağlantılarını yaptım. Farklı renklerini de göstereceğim. Şimdi bir de ışığı komple kapatayım. Şu şekilde duruyor arkadaşlar. Şimdi kumandamızdan bazı modlara göstereyim. Işığı azaltıp veya çoğaltabiliriz. Bu odamıza göre. Direkt açar açmaz arkadaşlar, güç geldiği zaman böyle başlıyor. Tabii ben bunu kullanıyorum. Böyle modları da var. Philips televizyonlarda olan ambiyans aydınlatması gibi değil arkadaşlar. Yani bu ne demek? Bakın mesela burada bir turunculuk var. Şurada görünen gibi. Normalde şu görüntünün de turuncu olması lazım. Lakin bakın burada biz kendimiz ayarlamamız lazım. Ama şöyle bir güzel yanı var. FPS ürünü, yani fiyat performans ürünü. Maç izlerken direkt yeşile döndürüyorum. Maç keyfimi orada görebiliyorum. Ya da işte böyle televizyon falan kullanırken veya bilgisayar kullanırken bu modlara geçip buradan devam ediyorum arkadaşlar. Gözümü almıyor. Gayet güzel bir ürün.